Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ucuz, orta, pahalı hesapları göstereceğiz. Eğer iki yüz takipçi olduğumuzda bu hesapların aramızdan birisine vereceğiz. Ucuzu elli takipçi. Pahalıyı yüz elli. Ee, yok pahalı değil. Ortayı yüz elli. Pahalıyı da iki yüze vereceğiz. Şimdi ilk ucuz olarak o hesaba giriyoruz. Ucuz hesabımıza bir girelim. Hemen bir ucuz hesaba gireyim. Geleyim. Ucuz hesabımıza girdik arkadaşlar. Şimdi hesaba bakalım. Ucuz ucuz da bakalım.
Too bad, man.
Maşallah. Bundan başlayalım. O kadar bir şey yok. Full bin kupa iyi. Doktor Edgar iyi, başka yok.
Chew on this!
Bibi'de iki tane var sanki. Yok, bir tane var.
Double barrel barrel for the win!
Yok.
Boombox, baby! Let's do this!
Bunu da kendi biliyor oyun otomatik olarak.
Ha ha!
Yarım.
Ha ha!
Normal yirmi dokuz var.
I believe you got pwned.
Kostüm yok. Frank'te de kostüm yok.
Let's do this!
Gülme hacı gülme. Shelly'de tamam.
Tickets, please!
Keep the time marches a souvenir!
O bak. Yok Yok bir şey.
Words aren't always enough.
Tamam, bunun de veri iyi. Yalan.
Exit stage right!
Bunda bir şey yok.
Whoa, I am way too talented for this schmuckerini.
Tamam. Bir ekran abisi.
Out of my way, jabroni!
Karakter sadece yani karakterleri de çok yani.
Max energy!
Out of my way,
Turn
Bunu
jabroni!
it to max!
Aldım. Ben çıkardım he.
Another round?
Vay bağlandı veri.
Allah.
<laughs>
Yok, ne güzel.
You wanna brawl?
Yok.
Day and night cannot
Daha
So much ignorance.
dwell together.
So little time. Boom! That's how it's done.
on üzerinden kaç vereyim belki?
on üzerinden beş buçuk.
Ben on üzerinden bu hesaba yedi vereyim.
Ben.
Sen vermeyeceksin.
On, on, on.
Hesap sahibi sensin. Hesap sahibi sensin. Tabii ki on vereceğim. Kaç vereceğim? Şimdi abi yanınızdaki hesaba girelim.
Ya arkadaşlar bir söyleyebilir.
İlk önce senin. İlk önce senin.
He dur ben hemen dur hesabımıza girip gelelim. Tamam arkadaşlar, girdik bu hesaba. Şimdi bu hesabı da tanıtacağız. Tabii ki en yüksek şey. Dur ilkin bir kupalar profili gösterelim. Kupası yirmi sekiz bin olabilir.
Boom!
Tamam. Tamam, profiller. Bir profillere bakalım.
Ünvanları da çok arkadaşlar.
Ünvanı bakalım.
Bu bana beş tane.
Ünvanı beş tane mi? dört tane. Yok beş tanedir.
Kaç beş tane.
He dört tane. Brawl C S, Sinsi, Gece Yaratı, Cici Kuş, Alıcı zaman yok.
beş tane oğlum. Mehmet sen sayma bilmiyorsun kardeşim, beş tane.
Tamam işte söyleyeyim.
Mortis'in
Bu Crow'un emojisi tek bende var ha bak. Tamam şimdi şeylere geçelim.
Yalan atıyor arkadaşlar. Onun Crow'dan alınca otuz dokuz taşa veriyor zaten.
Let's go get him.
İşte.
on dokuz taşa veriyor. O kostümü almak
arkadaş Arkadaşlar
dört. bir, iki, üç,
Go!
hepsini
dört. dört. Bu çıkarılır mı? Bu ücretsiz verir.
Down the mine!
Tamam bir, bunu geçen sene aldım.
Search and destroy.
Bu da ben bilim kostümlerini seviyorum.
Check out my headshot.
Wow, çok güzel.
Too pretty for pain?
Tamam.
Ha ha ha!
Gösteriyor.
Time for trouble.
Ama benim
Evet, maymunlar.
Time to rest.
Bende yok ama.
Bak kimin hesabı?
Diğer emot.
Bu da bende üç tane var.
Whatever.
Bu yüz kırk dokuz zaten.
Obey the rules!
Fazla bir şey yok biliyorum.
Urgh, looking for a snack. Bone by bone.
Kablam, pow, zap, sizzle!
Another day, another life saved.
Max vardı.
Sorry, didn't see you there. Try to keep up.
Yeah!
Arkadaşlar
Time to brawl!
Ready for battle.
Burada üç tane var. iki.
Just a regular day at the office.
Sleeping with the fishes.
Şimdi direkt karakterleri gösteriyorum.
Mami de bir ya.
Don't be fools.
Takım
Follow the rules.
This ain't my first rodeo.
Never too old to be a bit bold.
Göstereyim. Sen bundan
Chew on this!
I'm a nice ass.
çok güzel bir kostümüm var.
Bubble trouble!
Bundan sonra karakterleri göstereyim. Sen tamı tamına iki efsanevim eksik. Nasıl bir şey bu da ya? Tamı tamına dört destansım yok, iki efsanem eksik.
Arkadaşlar şimdi benim hesabıma geçiyoruz.
Sıra Abu Kürdo hesabına geçip gelelim biz.
Kırdo, kırdo.
Tamam şimdi buna ne gelmiş ya? Arkadaşlık gelmiş buna.
Ben çağırdan kızlarım.
seksen yedi gelsin.
Bağırma, bağırma.
Oo.
Tamam sensin.
Of. Aa, bu güzel abi. Niye takmıyorlar lan? Kaç ünvan var? Brawl Stars ve işte. Şimdi ilk girelim.
Niye?
Kime?
Bakalım.
Wow.
Leo.
Edgar'ı saf gümüş. Benim hesaba kaç puan veriyorsunuz? on üzerinden kaç veriyorsun benim hesaba?
Senin, senin hesabına on üzerinden yedi veriyorum.
Hesabıma kaç veriyorsun? yedi tamam. Sen kaç veriyorsun?
Sana aman sen hesaba on üzerinden kaç veriyorum söyleyeyim mi?
İstediğin kadar verebilirsin.
on üzerinden kaç? sıfır.
Düzgün bir sayı söyle.
sıfır yetmiş beş.
Biz bir komikliği bırakalım, puan alalım. Hesabıma on üzerinden beş puan verilmiş. Şimdi bu hesaba geçelim. Sanki gülme çaldı. Ben bunu göstermiştim. Bir dahaki videoda
Don't start believing.
çilingir yok.
Çilink.
Time for the Show on this!
Arkadaşlar bu benim.
Boom! That's how it's done.
Yani en güzeli bu. Bir, dört, beş.
Who wants some T N T?
Yakında bunlar da olur.
Arkadaşlar.
Louder, mister. Super scream.
Şey mi? Jesse'den mi de sen ne adın?
Bir tane Tanukuji. Bir tane
Don't mess with Jess!
Jesse Messi.
Tamam kardeşim. Ondan sonra kayıtları göstereyim. Bunun kayıtları da bize yakınsın.
e, Leon'da Leon'da da kurt adam.
Protein power!
Ne atıyorsun oğlum lan sen?
Yes!
Arkadaşlar ya miyav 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 kedisi var.
Tamam işte kurt adam.
Kedi, kedi Leon. En son hesap böyle.
Mas aslında ne var söyleyeyim.
Ee, eksik efsanevisi dört tane.
Abi yani çüş ya. O kadar hesapta.
Bir dahaki videoda şey çekeceğiz. Komik videolar çekeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar donumuzu kapatmayı.
Gör, görüşmek üzere. Bay bay.